Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı Bozdağ. Daha önce e, beslenme ile ilgili, daha doğrusu yaptığım diyetlerle ilgili e, bir takım videolar çekmiştim. Yine aynı seri yapacağım bu sefer. Her gün bir video çekmeyi düşünüyorum. E, bunu sabah çekecektim aslında, bu konuşma giriş videosunu unuttuğum için akşama kaldı. Bugün ne yedim, ne içtim bunları bahsettim. Kısa kısa videolar çektim. En son şunu söyleyeyim. Şöyle bir cam şişeye su doldurup içiyorum. Başka bir bardağım var. beş yüz mililitrelik bardağım var. Onunla içiyorum. iki buçuk litre içtim. Şu an saat on ikiye on iki var. yirmi üç kırk sekiz. Ee, başlıyoruz. Çünkü baktım dört beş kilo vermiştim. Şimdi tekrar iki kilo almışım. Bu beni üzer. iki kilo olduğu için bu hızlı gidecektir. iki kiloyu üç günde falan veririm gibi tahmin ediyorum. Beraber göreceğiz. Kaç kilo olduğumda tartıldım. Ee, akıllı tartıyla tartıldım. Ekran resmini paylaşacağım ilk etapta. Bu şekilde. Ee, daha sonra da şey yapacağım. Ee, beslenme tipleri, beslenme şekilleri ile ilgili ben biraz bu konuya takım. Bunlarla ilgili konuşmalar yapacağım. Şu anda yaptığım diyette e, intermittent fasting diye geçiyor. Aralıklı oruç. Bunu zaten bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi de daha sonra aktaracağım. E, şimdilik bu kadar. Şu an siz e, yaptığım şeyleri göreceksiniz. Böyle neler yedim gibi. Yediklerimde zaten hani e, önümde olan ne varsa onu yedim açıkçası. Haşlanmış yumurta seviyorum. İki tane yemek istemedim. Bir tane yedim. Ekmek zaten yemiyorum normalde. Tercih etmiyorum. Sevmiyorum ekmek. Beni yoran, böyle üzen şeyler genelde tatlı şeyler oluyor. Çikolata çok seviyorum. Çikolata yememek beni gerçekten üzer. Ama daha önce şekersiz beslenme yapmıştım bir ay. Bir ay mı kırk gün mü hatırlamıyorum ama bir ayı geçtiğimi hatırlıyorum. Bunu yapmıştım. Bununla ilgili bilgi aktaracağım. Hani şekersiz beslenme nedir? Intermittent fasting nedir? E, sattvik beslenme, bunu denedim. Böyle değişik beslenme şekillerinin çoğunu denedim. Vejetaryen, vegan beslenme e, değil, sattvik beslenmenin içinde vegan beslenme de olduğu için onu da denedim. <laughs> Gerçekten hani beni bu intermittent fasting falan beni çok zorlamaz yani. Sadece hmm, sabah ne yaptım? Spor yaptım. dokuz buçuk gibi kalktım ama böyle bir saat falan zaten yatakta işte telefona bakayım, oyun oynayayım vesaire bununla geçiyor. Ee, on buçukta kalkıp Leslie yaptım. kırk beş dakika Leslie, evde yürüyüş yani sokağa çıkma yasağı olduğu için bugün bunu yaptım. Sonra birkaç hareket yaptım, pilates hareketi. Ondan sonra da kahvaltımı yaptım on ikide, altıda akşam yemeğimi yedim. Öğlen böyle dört gibi de bir kahve içmiştim, sade kahve. Aralarda çay içtim, su içtim. Dediğim gibi iki buçuk litre oldu şu an. Yürüdüm, bisiklete bindim. Bisiklet ortada hani bir hesapta yoktu, öylesine hani hareket etmiş oldum. on bin üç yüz adım da atmışım.
Evde bulunan herhangi bir elma sirkesi. Şöyle bir tatlı kaşığı koyacağım bardağa. Sonra suyla karıştıracağım. Bunu içeceğim. Daha hiçbir şey yemedim. Kötü.
Ee, şimdi elma sirkeli o kötü suyu içtim. kırk beş dakika Leslie yapacağım. Çünkü bugün pazar ve e, sokağa çıkma yasağı var. Dışarı çıkamayacağım için evden bir şeyler yapayım. Niye bugün başladım gerçekten bilmiyorum. Bugün kendimi hazır hissediyordum. Hiçbir şey yemeden elma sirkeli su içtim sabah. Bir tatlı kaşığı koydum bir bardağa. kırk beş dakika Leslie yapıyorum. Ondan sonra kahvaltı.
Evet, kahvaltım bir haşlanmış yumurta, bir e, light süzme peynir yarım yağlı. Tam yağlı ezine, üç zeytin, salatalık, domates, yumurtaya tuz koymadım. Salatalık domatesi çok az koydum. Ve normal siyah çay. Bunu içiyorum. Kahvaltım bu, bu kadar. Ekmek vesaire yok. Daha sonra akşam yiyeceğim. Akşama kadar bakalım neler olacak. dört oldu saat. Şimdi bir... Aa! Filtre kahve sade içeceğim. Şekersiz zaten. Kurtarıcımız Efendimiz Sarı Bez. Aynen, mutlu yıllar Aslı.
Bu arada şu an saat on iki, on buçuk gibi spor yapmaya başladım. dokuz, dokuz buçuk civarında uyandım. on buçuk gibi spor yaptım. kırk beş dakika Leslie. Daha sonra, e, bazı pilates hareketleri yaptım. İnternetten, YouTube'dan bakabilirsiniz zaten. E, kahvaltıyı hazırladım. on ikide kahvaltı etmeye başladım. Bitiyor şimdi. Çayımı içeceğim. Biraz kahvaltıyı uzata uzata yapmayı seviyorum. Çünkü akşama daha çok var.
Zeytinyağlı taze fasulye, bulgur pilavı ve salata. Bayağı büyük salata yaptım. Çünkü çok açım.
Kapanış için geldim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan isterseniz takip edebilirsiniz. Yani kendimce bir şeyler paylaşıyorum. Ee, hayat çok ciddiye alınacak bir yer değil. Biraz eğlenelim yani. <laughs> Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Yani olmazsanız çok da üzülmem ama olursanız <laughs> sevinirim. Hoşça kalın.